Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, grubu bulunmayan ancak komisyonda temsilci bulunduran siyasi partilerin komisyon üyelerine rapor yazımına dair görüşlerine başvurmak için davetiye gönderdi. Kurtulmuş ile siyasi partilerin üyeleri yarın mecliste saat 14'te bir araya gelecek. Türkiye İşçi Partisi TİP, komisyonda bulunan üyeleri Milletvekili Ahmet Şık'ın bu toplantıya katılmayacağına dair yazılı açıklama yaptı. TİP, rapor yazımı için grubu bulunan siyasi partilerin temsilcilerinden yazım ekibi oluşturulmasını, grubu bulunmayan partilerden ise sadece görüş alınmasını katılmamaya gerekçe yaptı. Emek Partisi EMEP Komisyon üyesi İskender Bayhan, söz konusu davetiyeye dair parti kurullarıyla görüş alışverişi içinde olduklarını, toplantıya katılıp katılmayacaklarına dair henüz karar vermediklerini paylaştı. Demokratik Sol Parti Genel Başkanı ve Komisyon üyesi Mehmet Önder Aksakal ise İstanbul'daki bir programından dolayı 24 Aralık'ta Kurtulmuş'la görüşeceğine dair bilgi paylaştı. Yeniden Refah Partisi Komisyon üyesi Doğan Bekin ise toplantıya katılacağını aktardı. Komisyonda yer alan Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun katılıp katılmayacağı ise öğrenilemedi.